Evet, evet, evet. Ben de kaldım kafayı.
Otelcilikte çok başarılı yerlerde çalıştım. En son Mallorca'da bir yer sattım. Ben üç buçuk sene de Küba'da yaşadım. İlk ve tek yaşayan Türktüm. Bir buçuk sene Dominik Cumhuriyeti'nde yaşadım.
Aa ne güzel.
Evet. Ben geçen hafta da Tayland'dan döndüm.
Atacağım kendimi şuradan aşağı şimdi ya. Ya bir pirzola bu kadar pişiremez.
Ya çok kötü olmuş. Hakikaten.
Pişiremezsiniz yani, bu pirzola hakaret.
Zuhal Hanım ciddi kötü.
Yani koyun şu an burada olsa B M diye bağırır.
Ay.
Nedir? İyi misin?
Şu anda daha iyiyim.
Abartıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Sen içtin mi çorbandan?
İşte yok mesela. Tek başıma gitmem en azından.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Salatamız gelmedi.
Ay ne yaptın Gökçe? Ben devam etmek istemiyorum.
Aa, ne oldu? Bir saniye, bir saniye.
Ben devam etmeyeceğim lütfen.
Aa, gel buraya, gel otur.
Gel, gel buraya, önemli değil gerçekten.
Otur gel, tamam gel gel sakin ol. Ya niye bu kadar? Aa, gel gel.
Hayır.
Evet, evet, gel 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 bir otur konuşalım gel.
Hayır, hayır, çok emek verdiniz.
Zuhal
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümüyle hafta içi her gün MOVİESMART Türk'te. Şimdi MOVİESMART Türk ana haber. Şimdi MOVİESMART Türk ana haber.
Doku Home, Zuhal Topal'la Yemekteyiz'i sundu.
İyi akşamlar sayın izleyiciler. MOVİESMART Türk Ana Haber'e hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört Cuma günün gelişmeler ve başlıklarla MOVİESMART Türk Ana Haber, Ana Haber başlıyoruz. Sayın izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan İsveç'in NATO vizesine onay geldi ve o karar resmi gazetede yayınlandı. Ve Erdoğan Amerika'ya F on altı çağrısı, çağrısında bulundu. Cuma namazı sonrası yerel seçimi mesajı verdi ve bir kez daha yeniden İstanbul dedi.
Genel kurulda kabul edilmişti. İsveç'in NATO'ya üyelik kararını Cumhurbaşkanı da onayladı. Erdoğan, Biden'ın kongreye yazdığı mektubu hatırlatarak Amerika'ya F on altı mesajı verdi.
Onların da bir an önce bunu meclislerinden çıkarması talebini onlara ifade etti, söyledi.
MOVİESMART Türk on dokuz sıfır sıfır on dokuz sıfır bir
Orayı da bekliyoruz. Oradan gelecek olan netice F on altıların Türkiye'ye gönderilmesi sürecini ve bunun yanında tüm tamir, bakım bunlarla ilgili sürecin başlamasını inşallah sağlayacaktır.
on dokuz sıfır bir MOVİESMART Türk.
NATO